Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, çevrelerinde, etraflarında manyetik alan yaratan sistemlerin e, en başında mıknatıslar olduğunu biliyoruz. E, mıknatıslar çevrelerinde manyetik alan yaratan en basit ortamlardır. Mıknatıslar doğada manyetit demir üç O dört e, bileşiği olarak, e, kayaç olarak bulunurlar. E, ve bu kayacın değişik şekillerde işlenmesiyle gördüğümüz gibi çubuk mıknatıs, U şeklindeki mıknatıs yapılabilir. Çubuk şeklindeki ve U şeklindeki mıknatısa ek olarak küre şeklinde, at nalı şeklinde, ortası delik disk şeklinde, ortası delik olmayan disk şeklinde e, mıknatıslar bulunabilir. Mıknatısların daima iki tane kutbu vardır arkadaşlar. Birisi N, birisi S kutbu. Ve mıknatısın şekli ne olursa olsun daima iki tane kutbu vardır. Bakın U şeklindeki mıknatısın S kutbu, U şeklindeki mıknatısın N kutbudur. Hiçbir surette tek kutuplu mıknatıs doğada bulunmaz. Bir mıknatısı ortadan ikiye bölmeye çalıştığınızda çıkan her parça yine bir mıknatıslık özelliği gösterir. Mıknatıslar çevrelerinde manyetik alan yaratan bir ortam olduğu için bu manyetik alan sayesinde birbirlerine itme kuvveti ve çekme kuvveti uygulayabilir. Mıknatısların birbirine itme kuvveti oluşturabilmesi için aynı isimli kutuplarının karşılıklı bakması gerekir. Mıknatısların birbirine çekme kuvveti uygulaması için farklı isimli kutupların, yani zıt isimli kutuplarının birbirine bakması gerekir. Mıknatısların birbirine uyguladığı bu itme ve çekme kuvveti mıknatısların arasındaki mesafeye bağlı olarak değişir. Mıknatıs kutuplarını birbirlerine yakın tutarsak birbirlerine olan itme ve çekme kuvveti büyük. Mıknatıs kutupları da birbirlerine uzaklaştırırsak birbirlerine olan itme ve çekme kuvveti azalacaktır. Birbirlerine olan itme ve çekme kuvveti arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Yani mıknatısları birbirlerinden iki kat uzaklaştırırsak uyguladıkları kuvvet dört kat azalır. Mıknatısları birbirine iki kat yaklaştırırsak uyguladığı kuvvet dört kat artar. Şimdi bakın elimde tuttuğum bu mıknatısı N kutbunu yine N kutbuna yaklaşacak şekilde hareket ettirdiğim zaman bakın belli bir mesafeye kadar itme kuvvetini hissedebiliyorum. Ama daha da yaklaştırırsam bakın gördüğünüz gibi N kutbu N kutbunu itti.
Gördüğünüz gibi N kutbu, N kutbunu itti, bakın itmeyi hissedebilirim. Ne kadar yaklaşırsam o kadar güçlü bir itme gücünü, itme kuvvetini oluşturabiliyorum. Mıknatısın kutuplarını değiştirirsem N kutbu ve S kutbu arasındaki çekim etkisini gözlemleyebileceğim. S kutbunu yaklaştırıyorum. Yaklaştırdıkça N kutbu ve S kutbu arasındaki çekim kuvvetinin arttığını hissedebiliyorum. Bakın belli bir mesafeye geliyorum. Belli bir mesafeden sonra çok yüksek şiddette bunlar birbirlerini çektiler. Mıknatısların birbirlerine olan itme ve çekme kuvveti her durumda zıt yönlü bir kuvvettir. Yani N kutbu N kutbunu F kuvvetiyle iterken N kutbu da diğer N kutbunu F kuvvetiyle iter. Aynı şekilde N kutbu S kutbunu F kuvvetiyle çekerken S kutbu da N kutbunu F büyüklüğündeki kuvvetle çekecektir. Mıknatısların birbirine uyguladığı itme ve çekme kuvvetleri büyüklük olarak birbirine eşit, yön olarak birbirinin her zaman zıttındadır. Çubuk şeklindeki bu itme ve çekme kuvvetini U şeklindeki mıknatıslarla da gözlemleyebiliriz. Şu anda bakın N kutbunun karşısında N, S kutbunun karşısında S olacak şekilde düzenlediğimiz zaman ve bunları birbirine yaklaştırdığımız zaman mıknatıs kutupları gene bakın gördüğünüz gibi birbirini itti. Ee, U şeklindeki mıknatısın bakın çubuk şeklindeki mıknatısa gördüğünüz gibi e, yapışmasındaki sebep de N kutbunun S kutbunu çekiyor olmasından kaynaklandı.